Buyurun lütfen.
Tamam. Bir arkadaşlar gelsin. Hoş geldin.
Böyle buyurun. Oturun. İki genç ayak, üç genç ayakta bırak, dört, pardon. Şimdi sandalyeleri çekeriz.
Şöyle geçeceğiz efendim.
Ha, biz seçim istiyoruz. Türkiye bu halde muhalefet olarak bir seçim istiyoruz. Türkiye bu halde götüremez ki. Yani liyakat yok, şeffaflık yok. Tek kişinin iki dudağı arasında bir Türkiye. Yani kodamanlara aktarılan paralar fakirin fukaranın açlıktan ölüme mahkum edildiği bir Türkiye ile karşı karşıyayız. Hesap verebilirlik yok, adalet yok, hukukun üstünlüğü yok, demokrasi yok. Bunlar olmadığı için ekonomiye güven yok.
Değerli arkadaşlarım, geçen her gün toplumun üzerindeki maliyet artıyor. Fakirin fukaranın üzerindeki maliyet artıyor. Geçen her gün Türkiye'nin hem kendi içinde hem uluslararası alanda ciddi bir zafiyet yaşadığı gerçektir. Türkiye'nin buradan çıkması lazım. Buradan kurtulması lazım. Türkiye'nin demokratikleşmesi lazım. Türkiye'de hukukun ve adaletin olması lazım. Hukukun üstünlüğü kavramının artık dokularımıza işlemesi lazım. Bunun yolu da bellidir zaten. Yolu da bellidir. Ben çıkıp 24 Kasım Öğretmenler Günü'nde 3600 ek gösterge verilmelidir. Neden sözünüzü tutmadınız diye soruyor muyum? Soruyorum. Bir de altını çiziyorum. Bütün camianın, bütün öğretmenlerin istediği 3600 ek göstergeyi ben istemiyorum, ben gideceğim AK Parti'ye oy vereceğim diyorsa o öğretmen o camianın insanı değildir. Başka bir örnek. Yine ben defalarca emeklilere 2 maaş ikramiye verilsin. Ne zaman dedim? Ramazan bayramında, Kurban bayramında verilsin, her yerde söyledim. Önce para yok dediler. Sonra verdiler. Ama emekliye 2 maaş ikramiye versin diye seslendirdiğimde bir grup emekli PTT'ye gittiler. Dediler ki bizim 2 maaş emekli ikramiyesine ihtiyacımız yok. Ey Kılıçdaroğlu, seni protesto ediyoruz. Kim emeklinin hakkını savunuyor?
Bir de şurada fotoğraf çekiyorlar. Sayın Genel Başkanım şöyle. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ben teklifimi yaptım. Sağ olun. Görüşmek üzere. Sağ olun.
Baba ben de korumadan geçemedim. Hadi görüşürüz.